Uzun zamandır büyük bir heyecanla beklediğimiz yeni R X modelimizin lansmanını film tadında bir organizasyonda herkes onun peşinde sloganıyla gerçekleştirdik. Lexus modelleriyle havalimanından alınan konuklar, Manejurla'da gerçekleştirilen basın toplantısının ardından atlarla yapılan özel bir şov ile aksiyona başlayarak R X ile tanıştılar. Sonrasında ünlü isimler ve basın mensupları hem test sürüşü gerçekleştirmek hem de sadece kendilerine özel filmde başrol olmak üzere araçlarla yola çıktılar. Reklam filmindeki kovalamaca sahnelerinin odağında yer alan çantanın hikayesi, lansmanda yeni R X ile gerçekleştirilen test sürüşleriyle de devam etti. Keyifli rotanın tamamlanmasının ardından kendilerini bir başrol oyuncusu gibi hisseden konuklar, akşam olduğunda ise kırmızı halıda yürüyüp röportajlar vererek kendilerine özel olarak hazırlanan Oscar gecesine katılım gösterdiler.
Nasıl bir gündü?
Yani şöyle söyleyeyim. Bir kere her şeyi boş ver. Organizasyon falan efsaneydi. Ekibin yerleştiriliş şekli, davranışları, organize olma hali falan inanılmazdı. Emeği olan herkese teşekkürler.
Otomobil keyifli, rota keyifliydi. Ayrıca yaptığınız sürprizler de son derece keyifliydi.
Hoşunuza gitti mi?
Hoşuma gitti, çok teşekkür ederim.
Valla başlangıcı ayrı bir güzeldi, sonu ayrı bir güzeldi. Şuradan içeri doğru girerken kendimi Sherlock Holmes'un sahnesinden bir film kesitinde hissettim. Çünkü e, hem kıyafetler hem konsept çok güzel. E, Bizde güzel bir anı kalacak diyebilirim.
Düzenlenen gecede sürüşten kolaj görüntülerle hazırlanan film, bir prömiyer tadında ilk kez katılımcılara izletildi. Sonrasında ise herkese en iyi erkek ve en iyi kadın oyuncu Oscar ödüllerinin verildiği gala gecesi, Emir Ersoy Orkestrası'nın eğlenceli müzikleriyle tamamlandı. Ayrıca katılımcıların başrol oynadığı bireysel filmleri de bu etkinliğin bir hatırası olarak ulaştırıldı. Katılımcılara unutulmaz bir deneyim yaşattığımız bu eşsiz lansman, yazılı, dijital ve sosyal medyada da oldukça geniş yer aldı.